Merhaba sevgili yaylar. Dış dünyada zaman geçirirseniz ilginizi çekecek çok şey bulabilirsiniz. Ancak yaptığınız harcamalar konusunda dikkatli olmalısınız. Zorunlu bir ödeme için ayırdığınız parayı kişisel zevkleriniz için harcama olasılığınız yüksek. Bugün 22 Ekim 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kova burcundaki Ay, güne sosyal ve bağımsız enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le sekstil açı yapacak. Orijinal ve ilginç kavramlar günümüzü hareketlendirebilir. Farklı fikirler ve tekliflerle karşılaşabiliriz. Toplumsal ve sosyal konulara bugün daha fazla ilgi gösterebiliriz. Arkadaşlarımızla birlikte olmak, ekip çalışmaları yapmak için uygun bir gündeyiz. Yaratıcı çalışmalar ve sanatsal faaliyetler için akşam saatlerini değerlendirebiliriz. Alacağımız bazı sürpriz davetler hareketli saatler geçirmemize imkan verebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz